Bir tane daha getirsene.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir yer açılmış. Herkes orada, bizi bekliyorlar.
Aman anlamadım sanki. Bana doğum günü partisi yapacaksınız değil mi? Değil mi Nimet?
Ben bilmiyorum.
Şöyle insan anlasa bile anlamamış gibi yapar. Ne çakalsın ya. Hadi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Mutlu yıllar canım. Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok sağ ol.
Kardeşim. Hoş geldin. Sağ ol senden. Nimet. Sen de hoş geldin. Hadi içecek bir şeyler alalım. Hadi. Hocam 4 fındık vodka. Eyvallah. Nimet.
Açar mısınız kapıyı?
Bir saattir içeride açmıyor.
Açar mısınız kapıyı hanımefendi?
Açmıyor.
Ölmüş mü?
Ay ölmüş bu.
Arkadaşlar çekilin.
Ne yapacağız lan?
Ambulansı mı arasak?
Saçmalama ya. Allah'ın keşi ayılır birazdan. Sonra al başına belayı. Bir de patrona hesap vereceğiz. Sonra uğraş dur. En son Cemil diye birini aramış. Bir arayalım da gelsin alsın şu keşi.
Efendim?
Alo, Cemil sen misin?
Evet benim de, sen kimsin? Nil'in telefonu sende ne arıyor?
Senin bu Nil dediğin arkadaş bizim barda bayılmış yatıyor. Arkadaşım ne olur gel al bunu ya. Bizim polis de papaz etme. Uf, uyuşturucu kullanmış.
Nerede o bar?
Abla ben eşyalarımı toparladım.
Erhan, abinle bir kez daha konuşsaydın.
Konuşacak bir şey yok. Ben çok büyük bir hata yaptım. Abime karşı dürüst olmalıydım ama yapamadım. Şimdi o da beni yanında istemiyor. Yapacak bir şey yok. Gitmem lazım. Evdeki eşyaları da toparladım. Yani senin anlayacağın buraya kadarmış.
Ortadan kaybolma, tamam mı?
<laughs> Tamam, kaybolmam.
Kendine iyi bak.
Sen de abla. Abi. Ben gidiyorum.
Gitmeden önce muhasebeye uğra. İmzalaman gereken evraklar varmış.
Abi. Ne olur affet beni.
Affetmek mi? Seni.
Betül, ben tek başıma girsem daha iyi olacak galiba.
Emin misin? İyi şanslar. Ben seni burada bekliyorum.
İffet ne oldu? Bir sorun mu var? Niye geldin?
Ben hisseleri geri vermek istiyorum. Onlar benim değil, Dilek'in hakkı.
Sen bilirsin. Dilek odasında.
Gir. İffet? Sen ne arıyorsun burada?
Ben fazla vaktinizi almayacağım. Hisseleri geri vermek istiyorum. Onlar sizin.
Sen ciddi misin yoksa benimle dalga mı geçiyorsun?
Niye dalga geçeyim ki? En başından beri ben istemedim o hisseleri. Ali İhsan zorla verdi. Biz ayrılıyoruz. Duymuşsunuzdur. Bu saatten sonra bende kalması doğru değil.
Peki. O zaman Yasemin'i çağırayım. Başlatalım devir işlemlerini. Yasemin?
Sen ne yapıyorsun orada? Ya sana söylüyorum, arabanın üstünde ne yapıyorsun?
Bir şey yaptığım yok, sadece çantamı koydum. Ne kıymetli arabam varmış.
Hem suçlusun hem güçlü.
Bir dakika ya, niye suçlu oldum ben şimdi?
Ya tamam, tamam, şimdi seninle hiç uğraşamayacağım.
Ya altı üstü çantamı koydum, bir dünya laf ettim, bıt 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 konuşuyorsun. Yemedik herhalde arabanı.
Allah senin kocana sabır versin.
Bana bak. Hırbo.
Daha çok bekler miyim?
Yasemin gelir şimdi. İffet, neden böyle ani bir karara vardınız? Halbuki ne kadar iyi anlaşıyordunuz. Ne kadar seviyordunuz birbirinizi.
Ben bunları konuşmak istemiyorum. Hemen imzalayayım.
Okumayacak mısınız?
Gerek yok. Ben gideyim artık. Belki bir daha görüşemeyiz. Hakkınızı helal edin.
Güle güle.
Size de kolay gelsin. Güle güle.
Bu vartayı da atlattığımıza göre en kısa zamanda sen, ben ve Ali İhsan yemeğe çıkalım. Bunu kutlamamız lazım.
Yine mi Nil? Hadi Nil. Ambulans çağırın. Ambulansı çağırın hemen. Ambulans arasanıza lan! Nil kaç gel. Zamanında niye aramıyorsunuz lan ambulansı? Ha? Eğer bu kıza bir şey olursa hepinizi öldürürüm.
Şimdi gelecek ambulans. Hadi ne olur. Dayan. Dayan. Şimdi gelecek ambulans. Dayan.
İffet Hanım'ın imzaladığı belge hisse devri için. Kimse bu zamanda böyle bir parayı kendi elleriyle vermez. Biliyorum bana kızacaksınız ama söylemeden duramayacağım.
Yok, söyleyebilirsin Yasemin.
Bu kadar dürüst bir insanı bulmuşken neden hemen vazgeçiyorsunuz ki?
Yasemin, bilmediğin o kadar çok şey var ki. O yüzden bu kadar rahat konuşabiliyorsun. Ama inan hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil.
Haklısınız. Vazifem olmayan şeyleri burnumu sokuyorum sanırım.
Rica ederim.
Benden istediğiniz başka bir şey var mı Ali İhsan Bey?
Yok, teşekkür ederim Yasemin, sağ ol.
23 yaşında, kadın, bilinci kapalı, uyuşturucu komasında. Tansiyon düşüyor, nabzı kaybediyoruz.
Hadi gitme Nil ne olur. Söz veriyorum yanında kalacağım. Hadi kendine gel. Hadi.
Aa, yeter artık. Daha fazla içme bence.
Bir tane daha içseydin.
Yeter.
Arkadaşlar, hediye faslına geçiyoruz. Nimet, sen ne aldın?
Ben bir şey alamadım. Çok geç haberim oldu.
Tahmin etmiştim. Al bakalım. Küçük ama Şule'nin beğeneceği bir şey var bunda. Bu yaptığım iyiliği de unutma.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Okula ilk geldiğinde sana kaba davranmıştım. Özür dilerim.
Önemli değil.
Orkun. Sen yine bir işler çeviriyorsun gibi geliyor bana.
Al işte. Ya ne alakası var abi? Sen de hemen nem kapıyorsun. Oğlum kızla aramı düzeltmeye çalışıyorum. Hadi.
Ya o kadar da kötü bir çocuk değilmiş.
Evet arkadaşlar. Herkes hediyelerini alsın. Gel.
Berkay. Berkay çok sağ ol. Nimet ne gerek vardı?
Şule'cim, Nimet kendi elleriyle hazırlamış.
Nimet. Nimet. Orkun kafana takma. Herkes yapar böyle şeyler.
Babamın kasap olması ayıp mı?
Seni eve bırakayım mı?
İstemem.
Ne var, ne istiyorsun?
Nil.
Ne oldu Nil'e?
Hastanedeyiz.
Bir şey mi oldu? Ne oldu Nil'e? Ne yaptın kızıma?
Bence hemen buraya gelin.
Sana soruyorum, ne yaptın kızıma?
Kızınız uyuşturucu komasında.